Olabilir. Ben eşimin vekaletinde olarak sizlere haklarınızı helal ediyoruz. Sizlerden de haklarınızı helal etmenizi istiyorum. Haklarınızı helal ediniz. Biz oradaki sizler adına yapacağımız görevlerin bilinci içindeyiz. Sizlerden de dua bekliyoruz. Allah razı olsun.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme inna na'udhu bike min cehdil belai ve derki şegai ve su'il gadai ve şematetil a'da. Allahümme ğfir lena verdanna ve tekabbel cennete ve neccina minen nar ve aslih lena şe'nena kulle. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husnu ibadetik. Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kulliha ve ecirna min hızid dünya ve azabil ahire. Allahümme inna na'udhu bike minel hemmi vel hazen ve na'udhu bike minel aczi vel kesel ve na'udhu bike minel cubni vel buhl ve na'udhu bike min galebetid deyni ve kahril rical. Ya zel celal vel ikram. Ya zel celal vel ikram. Ya zel celal vel ikram. Ya hayyu ya kayyum. Birahmetike nesta'in fe aslih lena şe'nena kulleh ve la tekilna ila enfusina tarfete ayn. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ola ki Cenab-ı Allah burada bu değerli kardeşimizin hacı öncesi bu ziyafetinde burada bir arada olduğumuz gibi değerli kardeşimiz eşi, eşiyle ve cümlemizle beraber cennet-u aliyatında da bir araya gelen kullarından eyle ya Rab. Settar-el uyub, gaffar-ı zünub olan Allah cümlemizin zünüplerimizi, ayıplarımızı affı mağfiret eyle ya Rab. Melekler dilinde bin esma, üç yüzü Tevrat'ta, üç yüzü Zebur'da, üç yüzü İncil'de, doksan dokuzu Kur'an'da. Nevmi ismi azam hürmetine ol ulu Allah. Bize verdiğin fazlından cennetül meva ve sekâ kasesinden nuş edenlerden eyle. Vardığımız dar-ı kabre men rabbukum suali soruldukta, cehennem beş yüz yıllık yoldan kükreyip meydan arasata geldiğinde, cümle peygamberler diz çöküp nefsi, Nefsi diye ağladığı zaman o bülbülü bağı belagat bizim için yüzünü yere sürüp ağlar Muhammed. Ümmetim zayıftır ya Rabbi, ümmetim zayıftır ya Rabbi, ümmetim alildir ayan, alillere benim derman dediği zaman Efendimiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin Livail Hamd sancağı altında toplanmamızı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rab. Ya Rab, buraya toplanmamıza vesile olan kardeşimizin hac yolculuğunu hayırlı ve mübarek eyle. Hayırlısıyla buradan hayırlısıyla hareket etmeyi, belasız kazasız olarak ev, alemlerin merkezi olan, kutsal evin olan, kutsal beytin olan, Müslümanların kıblegahı olan o mukaddes Kabe'mize varmayı bu kardeşlerimize nasip et. Ya Rab, o yolculuk boyunca şeytanın vesvesesinden, şerrinden uzak eyle. Hiç kimseye taklaşmadan, hiç kimseye zarar vermeden, hiç kimseden de zarar görmeden orada o güzellikleri yaşamayı nasip eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, Kabe'ye vardıklarında, o evin etrafında döndüklerinde bütün günahlarından arınmış olarak kardeşlerimizi, kardeşlerimize lütfeyle ya Rab.